Evet arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. Biraz önceki videodaki dördüncü soruya mı bakıyor? Hayır. Üçüncü soruya benzer. Altıncı soruda da aynı şeylere uğraşacağız. Yine aynı. Bu sefer sağ sol yer değiştirmiş muhtemelen. Şimdi buradaki tel yine şöyle gösterelim. Böyle gidiyor. Akım da böyle gidiyor. Bu sefer şurada yukarıya doğru bir manyetik alan oluşacak. Buna BL diyelim. Nasıl oluşacak? Dört parmağımızı şöyle açtığımız zaman avucumuz yukarıya doğru bakıyor. O nedenle BL manyetik alanımız bu şekilde. Sağ el kuralında baş parmak buraya baktığında, dört parmak sağa doğru açıldığında, avucumuz avuç içi içeri baktığında şu şekilde bir içeriye doğru, bunlar birbirine dik bir K manyetik alanı oluşacak. Şunlar vektör, bunları unutma. Şimdi iyi akımları geçiyormuş. İkisinden de uzaklıklar ikisinde de eşit. O zaman bileşke manyetik alan ne olur? Şu büyüklüğü bulalım. Neydi bizim manyetik alanımızın büyüklüğü? Bu sefer ikisine de eşit diyebiliriz. Bütün parametreler eşit. 2K sabit. İkisinin de akımı I kadar. İkisinin de uzaklığı D kadar. Dolayısıyla burada ikisi için de büyüklük B manyetik alanı diyebiliriz. Bir tanesi artı Y yönünde, öbürü eksi Z yönünde iki vektörüm var. Dolayısıyla şurada onun rengini değişik yapalım. İnceltelim hatta iyicene. Şöyle bir paralel kenar yapıyoruz ve buradaki şu oku kullanalım. Oo, devasa bir ok oldu. Evet. Onu küçültelim. Hiç kullanmamıştık. Şöyle yapalım. Bir daha bakalım şimdi. Evet. işte müthiş. Şöyle bir manyetik alan bileşke vektörümüz var. O bileşke vektörümüzün büyüklüğü de her zaman olduğu gibi aşinayız bunlara. Kök 2 B büyüklüğüne sahip bir vektör. Geçelim 7. soruya.
Bakın böyle kareli düzlem verildiğinde ve bu karelere göre B manyetik alanı açı yapıyorsa biz bunu ne yapıyoruz? Hemen şöyle yapalım hatta. Aslında bu arkadaşın manyetik alanı bu yöndeymiş. Öbür arkadaşın manyetik alanı da bu yöndeymiş. İlk önce bunları belirliyoruz. Soruyu daha iyi okumadım. Şimdi eşit bölmeli, evet, I1 I2 akımlarının geçtiği bir manyetik alan varmış. Bileşkeyi vermiş. Bu sefer tek tek bizden istiyor. Biz buradan bileşkenin kök 2 olduğunu görüyoruz aslında. Buradaki herkes için aslında bunu hiç görmeyelim büyüklüğünü. Biz direkt buraya da buralara birer birim olduğu için böyle bu arkadaşa kök 2 diyelim. Yani bizi ilgilendiren bu bileşenler. Şimdi bu bileşenlere oranladığımız zaman bir kere B bölü B çıkacak. Ve bu B bölü B'de yukarıda da 2K var, aşağıda da 2K var. Bakıyoruz. Şurada I1 var. Burada I2 var. Tek davamız şu. Şuradaki arkadaş 3D uzaklıkta. Buradaki arkadaş 2D uzaklıkta. Şimdi bu arkadaşlarda şunlar gitti. Bunlar gitti. D harfleri de gittiğinde bir kere burada 1 bölü 1 kaldı. Şu tarafta. 2 I1'in yanına geliyor. 3 de I2'nin yanına geliyor. Bizden istenilen şey şu iki arkadaş. O zaman 3'ü direkt buraya, 2'yi de direkt buraya aldığımızda cevap 3 bölü 2 oluyor arkadaşlar. Direkt üstünde oynuyorum. Siz de testlerde hızlı olmanız gerekiyor. Bir daha bir daha işlem yapmanıza gerek yok. Hatta bu oran orantı özellikle işte I1 bölü I2 tarzında olan şeylerde sabitleri hiç yazmaya bile gerek yok. Direkt I1 bölü 3, I2 bölü 2'yi yazarak ters çevirin, paketleyin. Şimdi gelelim 8. soruya. Şimdi 8. soruda formülümüz değişiyor arkadaşlar. Formülümüz değişti. Ne oldu? Artık halkaya döndü. Manyetik alan düz bir teldeyken B için ne dedik? 2K I bölü D dedik. Şimdi burada D yok, R var. O zaman formül artık halkaya döndüğünde, evet biz bu düz bir telimizi halka şeklinde böyle yamultursak Ve akım buradan girdiğinde akım bu şekilde devam edecek. Burada sola doğru dönecek ve buradan dışarı çıkacak. Buradan girdi. Artık burada bir merkez var. Şurada bir R yarıçapı var. Ve çember varsa pi sayısı olmazsa olmazımız. Formülümüz ne oldu? Değişmeye başladı. Formülümüz ne oluyor o zaman? B eşittir. Ne dedik? Şu 2K vardı. Yarıçaptan ve çemberden dolayı pi geldi. Akım yine var. R yarıçapı yine var. Bu şekilde devam edecek. Bir saniye. Bu şekilde düzenlemiş olacağız. Eğer bu halkada, yani bu halkayı gördüğümüzde tam bir halka var. Yani 360 dereceyi tamamlamış neredeyse. Şurası birbirine sadece değmiyor. Eğer bu sorudaki gibi yarım ve çeyrek varsa o zaman buraya ne ekliyoruz? Alfa açısı bölü işte 360'ı ekliyoruz ki tüm açılar için bu kullanılabilsin. Burada tabi 180 bölü 360'tan 1 bölü 2, yani bu soru için şunu yapacağız. 1 bölü 2 gelecek başına. Ne olacak yine? 2K pi I bölü R var. Burada da 90 bölü 360'tan 1 bölü 4 gelecek. 1 bölü 4 2K pi I bölü R formülünü kullanacağız. Ve manyetik alanı yönünü bulurken bu sefer sağ el kuralımızda 4 parmağımız bu yönü takip edecek. Baş parmağımızı açtığımız zaman baş parmak ne olacak? Eksi Z yönünde bir manyetik alan oluşturacak. Buraya baktığımızda da 4 parmağımız şöyle kıvırdığımızda baş parmağımız sola doğru açılacak. O zaman da eksi X yönünde, bunun da eksi Z yönünde olduğunu belirtelim. Manyetik alanın yönleri böyle. Yani şu tarafa doğru bir B1 diyelim. Vektörümüz sol tarafa doğru da B2 manyetik alanımız var. Şimdi sayısal değerlerini bulmak için Bakalım X, Y düzlemindeki çeyrek halkadaki nedir demiş. Bu zaman B1'in büyüklüğünü buradan, B2'nin büyüklüğünü de bu formülle buluyoruz. Ne çıkarsa bahtına, i'leri vermemiş, i1 demiş. Yani bu biraz formülü tanıtmak için hazırlanmış sorucuk diyelim, soru da değil. Evet, buraya geldik. Hemen şu genel formülümüzü yazalım. Ne diyeceğiz? Tam bir halka. O zaman diyoruz ki B manyetik alanımız 2K pi I bölü R. Şimdi bu formüle göre aşağıdakilerden hangisi yapılırsa diyor. Manyetik alanın yönü işte artar azalır, şiddeti artar azalır, yönü değişir değişmez tarzında soru. Şimdi manyetik alanın yönü sağ el kuralına göre bulunuyor. Sağ el kuralında da ne yapıyorduk? Parmaklarımızı akımın yönüyle. O zaman akımın yönü ne yapacak? Manyetik alanın yönünü değiştirecek. Yani burası akım yönü. I bölü R'de ne yapacak? Şiddetinin artıp azalmasıyla ilgilenecek. Şimdi halkanın yarıçapını arttırırsam bu akımın yönüyle alakalı değil. O zaman ne yapacak? Manyetik alanın yönü değişmez. Halkadan geçen akımın şiddetini azaltmak, o da değiştirmez. Halkadan geçen yönünü değiştirmek diyor. O zaman değişir diyoruz. Bunu büyük yazalım. Şimdi yönünü değiştirdiğimiz zaman şiddetimizi ne yapmıyoruz? Değiştirmiyoruz. Ona ne diyeceğiz? O zaman şöyle yapalım. Değişmez. Onu da bu sefer burada büyük yazalım. Manyetik alanın şiddeti neyle alakalı? Yarıçap arttırırsak. Şimdi yarıçap artarsa bu arkadaş azalır olacak. Akımın şiddetini azaltmak. Bunu azalttırdığımız zaman o yine azalacak. Yarıçapla ters orantılı, akımla doğru orantılı. Bu da azalır. Bakalım şiddetini azaltmak demiş. Evet, akım şiddetini azaltırsam manyetik alan şiddeti azalır. Halkanın yarıçapını arttırırsam evet, ters orantılı. Burada bir yanlışlık görmedik. Evet, diğer videoda devam edelim 10, 11, 12 sorulara.